Ben hep günaydından başlıyorum. Günaydın güzel dostlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür ee, biz de iyiyiz. Yeşim okul servisine bindi. Okula gidiyor. Onların eyaletindeki okul tatili bitti. Geçen haftaydı. Yeşim'le Simge yok. Simge'nin Eren daha evde. Şimdi şöyle sabahtan hem dedim dolaşayım, hem eve taze ekmek alayım. Öyle bakalım, hep birlikte gelin günümüze başlayalım. Bugün balon pita ekmeğine var mısınız? Şimdi hemen size tarif vereyim. Bir yemek kaşığı şeker, yarım yaş maya, istiyorsanız bir iki paket yaş maya da kullanabilirsiniz eğer elinize yaş maya yoksa. Şimdi yarım su bardağı yoğurt, yarımdan birazcık az zeytinyağı, mutlaka zeytinyağı kullanın. Yarım su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt. Güzelce hepsini birleştirin, iç içe geçsin. Şöyle. Şimdi de yumuşak hamur olacak arkadaşlar. Poğaça gibi, hatta aslında poğaçadan daha da yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Alabildiği kadar un kullanıyoruz. Dikkatli kullanalım. Şimdi unun üzerine de bir tatlı kaşığı, yani ben e, tuz ilave ediyorum. Hamurumuzu güzelce kıvamına getirelim. Ondan sonra tekrardan buluşalım. Şöyle güzel hamurunuzu toplamak için zeytinyağıyla hamuru elinizi yağlayın. Zeytinyağıyla toparlayın. Şimdi üzerine örtelim ve hamurumuzu mayalandıralım. Hamurları zoğal ettim. Unuttum size göstermeye. beş dakika oluyor arkadaşlar. Ee, böyle az yağlayın tezgahınızı. O zaman üstünü örtün. Bir yarım saat en azından böyle dinlensin. Hamurlarınızı ne büyük ne de çok küçük alın lütfen. Ee, fırında, çünkü fırına koyunca biraz çekilecek. Çok da çok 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 büyük de e, pita hamuru da güzel gözükmüyor. Ondan sonra temiz bir peçeteyle de üstünü örtelim.
Sofraya gitmesi için tüm salatalarımız, yoğurtlarımız böyle hazır. Pita ekmeğinin yanına döner. Bakın yarım saatte nasıl mayası gelmiş arkadaşlar. Tepsi mayası gibi bir şey yaptık şimdi. Öyle sayılır. Şöyle fazla da çok çok büyütmeyin. Parmaklarınızın ucuyla açın. Şuraya da yapıştıralım, zuhal olsun. Şöyle fazla bastırmadan tepsinize zaten dört tane anca sığıyor. Bu şekilde ilerleyin. Güzel arkadaşlarım, önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fanlı fırında fırına veriyoruz. Şimdi fırına göre on iki on beş dakika arasında böyle balon olacak şekilde pişecek bunlar. Umarım. <laughs> Burada da döner etimi pişiriyorum arkadaşlar. Bu hazır döner. Şöyle soğan, soğan doğruyorum içine. Dörde bölüyorum. Yani şu soğanı dörde bölüyorum. İki tane öyle kattım. Üç tane de sarımsak kattım. Tuz falan katmıyorsunuz. Böyle ısıtıyorsunuz bunu. Bu da ikinci tepsi. İki dakika içinde bakın nasıl şişiyor. Yani kabarıyor baloncuk gibi. Kabarırken mutlaka fırının ağzını lütfen kapalı bırakın. Yoksa e, kabarmıyor. Yani sönüyor kabarması. E, marul koymamışsın. Ekmek arası döner. İster böyle yiyin, İster de böyle yiyin. Ütüye geçtim şimdi. Sıkıntım benim şu e, haftalardan beri arkadaşlar. Ütü yaparken sanki çamaşırlar tamamıyla böyle istediğim gibi kılıç gibi olmuyor. Sanki bu hani şurası şöyle şöyle yapayım, ütüyü düşürmeden. Tırtıllı gibi oluyor ya burası. Sanki ütü yaparken bu şeye geçiyor. Çamaşırlarda iz kalıyor gibi. Ya ütüm bozuldu. Ama bakın buharını görüyorsunuz. Ya da bu artık inceldi. O sebepten görevini görmüyor. Uzun lafın kısası. Şimdi şöyle Vileda'dan e, buna yüz aldım. Kalın yüzlerden, yanmayan yüzlerden aldım. Daha doğrusu sipariş verdim. Altında da süngeri de çıktı. Öbürüne bakaraktan bayağı kalın süngeri. Şöyle.
Altı şöyle sıcak tutsun diye şu kağıdı da alayım. Yine benim oturma odası çamaşırhane gibi oldu aynı. <laughs> Bu sanki böyle şey gibi. Göstereyim hele size, bakın. Sanki naylon üstü, sanki böyle muşamba gibi. Şurası da şöyle. Aynı alüminyum folyo gibi. Linkleyebilirsem aşağıya linklerim eğer linki varsa aldığım e, internet sayfasının. O zaman siz de bakabilirsiniz. Ütüyü yapalım. Görüyorsunuz değil mi? Sıraladım yine. <laughs> Umarım ütüden görüyorsunuzdur. Şuraya da bir de şurada iki makine çamaşır bile astım. Onlar da sabaha kadar kurur umarım. Mutlaka ütü masası alıyorsanız güzel arkadaşlarım, kendinize şöyle geniş ebatlı bir e, ütü masası alın ki o zaman tişörtü iki şeyde böyle hemen ütüleyebilirsiniz. İkide bir şöyle yapmanıza gerek yok. O altın alüminyum folyosu olması ısısı o zaman örtüde kalıyor zannedersen. Yani şimdilik iyi gibi. Ütünün sonunda da memnun kalacağım mı bu kadar bilemiyorum tabii ki. Ben ütüyü bitireyim. Ondan sonra size yanıt veririm. Şimdi size ne demek istediğimi göstereyim. Şimdi bu kılıç gibi görüyorsunuz değil mi? Yeni masanın, masa örtüsünün üstünde, yani ütü masa örtüsünün üstünde ütüledim. Bu da örnek olsun diye şu eskisiyle ütüledim. Bakın bayağı da altındaki sünger, bu da ince, diğeri de fazla bir kalın değil. Tişörte bakın şimdi. Umarım görüyorsunuzdur. Şuralarda hala da kırışık var. Ütülenmiş gibi hiç benzemiyor. Bu da boşa ütü yapmış gibime geliyordu. O sebepten denemek istedim. İyi ki ütü, ütüm bozulmamış. Ütümden çünkü çok memnunum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlarım. Buraya kadar umarım severekten ve beğenerekten izlemişsinizdir. Sabah Yeşimciğimi otobüse bıraktım. Oradan beri ekmeğimi almaya gittim. Ondan sonra birlikte pita ekmeği yaptık. Döner koyduk arasına. Afiyetle onu da tükettik. Ama bazen bende şöyle durumlar oluyor arkadaşlar. Çektim zannediyorum.
E, çekmemiş oluyorum. Yani böyle pita ekmeğinin nasıl böyle balon gibi kabardığını orayı gösteremedim size. Kusura bakmayın lütfen. Bir dahakine diliyorum artık. Ee, ondan sonra beraber ütü de yaptık. Az da olsa sizin birkaç gördüğünüz sahneyle. Ondan sonra size günün en güzel haberiyle e, geleceğim. İyilik bulaşıcıdır. Böyle bir projenin içinde olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum ve çok şanslı hissediyorum. Sağımda ve solumda çok iyi niyetli iki tane güzel arkadaşım var. Birisi Amerika'da duruyor, Özge Fidan. Diğer güzel arkadaşım da İngiltere'de duruyor, Özge'nin Dünyası. Hep birlikte bu güzel bir projenin içine girdik ve ilk projemizde arkadaşlar, üçümüzün ilk projesi de İzmir'e yardımımız gitti. Ee, benim sponsorlarımı hemen burada söylemek istiyorum. Selda ablamla e, Özgül ablam e, yardımlarıyla birlikte ve de sevgili eşim arkamda durup da yardım ettiği için her bir şeyde ona da çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu konuşmamı bitirdikten sonra bu videonun arkasından hemen alınan eşyaları da göreceksiniz. Sizinle paylaşmak istiyoruz. Ee, böyle güzel gönüllü dostlarımız da olduğu için, bizi yalnız bırakmadıkları için tabii ki de daha da memnun. Böyle şeyler biliyorsunuz hiçbir zaman yalnız olmaz, desteksiz olmaz. Ee, sizin gibi güzel gönüllü dostlarımıza her zaman yanımızda görmek isteriz. Kapılarımız daima açıktır. Ee, heyecandan konuşamıyorum bile. Gerçekten o fotoğraflara Ebru'nun bize gönderdiği fotoğrafları görünce ve videoları görünce çok ağladım arkadaşlar. Kendimi gerçekten çok zor toparladım ve hala daha içim böyle heyecanlı. Tabii bunlar güzel e, güzel gözyaşlarıydı. Yani umut gözyaşlarıydı. Keşke İzmir'imizde öyle deprem olmayıp da başka bir şeye vesile olsaydık. Ama hiçbir zaman öyle zorda kalan insanları göz ardı etmeyin ne olursunuz. Yani e, bir ekmeğiniz olsa bile bölüşebilirsiniz. Bu çok zor bir şey değil. Fazla beklemiyorlar zaten. Benim beş liramdan, benim on liramdan ne olacak demeyin. Çünkü o ne demişler atalarımız? Damlaya damlaya göl olur ve bu da çok doğru. Benim dedemin çok güzel bir sözü vardır. Evinde pişer, komşuna da düşer. Böyle eski şeyleri hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü e, eskiden köyler nasıl kalkınıyordu? Birinin varken yoğurt e, stiliyle gelirdi. Birinin evine yoğurt giderdi. Biliyordun o kişinin e, zor durumda olup da e, senin bir tane ya da iki tane ineğin varken bir ineğinin yarı sütünü komşuna verirdin. Niye bunları e, göz ardına atıyoruz artık? Neden böyle yapmıyoruz? Bunları yapması zor değil. Sadece ben deyin yaşamayalım bu hayatta arkadaşlar. Çünkü biz deyin yaşarsak dünyamız daha da güzel olur diye düşünüyorum. Siz de bir düşünün derim. Ee, bir dilek tut.
Biz oradayız. Yakında da bunu bunun videosuyla sizin karşınızdayız. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi videolara ve fotoğraflara geçiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Ne kadar sular abi?
Ne tarafa çabuk boş ver, hadi gidelim. Gel bir tarafa.
Böyle gösterelim.
Ee, bunlar Amerika'da e, gönderilen arkadaşlarımız tarafından alınan e, depremzede arkadaşlarımıza hediyeleridir. Bir nebze olsun e, yüreklerindeki acıyı yaşamak istiyorlar. Çok çok geçmiş olsun diyorlar.